Kerkük bir Kürt kentidir. Kerkük'ün kimliğiyle ilgili hiçbir taviz verilmeyecektir.
İşgal sonrası Amerikan güçleri Kerkük'ün yönetimini düzene sokmak için önce bir kent meclisi oluşturdu. 11'i Kürt, 6'sı Türkmen, 6'sı Arap ve 7'si Hristiyanlardan oluşan meclis, vali olarak Kürt asıllı Mustafa Abdurrahman'ı seçti. Günün ortasına doğru kentin Erbil girişinde ilk peşmergeler görüldüğünde Kerküklüler 12 yıl öncesini hatırladı. O zaman da aniden gelmiş, bazı yanlılarına ait ne varsa yakmış, yıkmış ve Irak ordusu gelince bırakıp kaçmışlardı. Gene aynı şey olacak diye düşündü Kerküklüler. Oysa bu sefer ne Saddam vardı ortalıkta ne de o meşhur ordusu. Kerkük artık özgürdü. 12 Nisan 2003 günü Türkiye'nin kırmızı çizgilerini aşarak Kerkük'e giren peşmergeler yine hızla kentin değişik bölgelerine yayıldılar. Saatler ilerledikçe kentin sokaklarında dolaşan ve kentin dışından gelen silahlı yabancılar özgürleştirdikleri kenti yağmalamaya başladı. Bu yeni dönemin ilk şokunu atlatan Türkmenler yavaş yavaş toparlanmaya başladı. Erbil'de kurulan Irak Türkmenleri Cephesi Kerkük Bürosu'nu açtı. Bunu diğer Türkmen parti ve kuruluşları izledi. Kuzey'in deneyimli partileri Kürdistan Demokrat Partisi ve Kürdistan Yurtseverler Birliği daha önde olsalar da Türkmenler de örgütlenmeye başlamıştı.
Bu defa sizlere yine Kerkük dosyasını açıyoruz. Kerkük dosyasını açmamızın nedeni Türkiye'nin kırmızı çizgileri. Kerkük konusunu sürekli tartışıyoruz. Kerkük Kürtlerin olamaz, bütün Arapların olmalıdır. Hayır efendim mutlaka bizimdir, biz kanımız Kerkük'tür diye Kürtlerin verdikleri yanıtlar. Geçen hafta Barzani'nin söylediklerini de hatırlıyorsunuz. Bir Kerkük lafı da gidiyor. Nedir bu Kerkük? İşte bundan dolayı biz de bu programda Türkiye'nin dış politikasındaki en kritik yeri Kerkük'ü sizlere tanıtalım dedik. Çünkü hep Kerkük'ten bahsediyoruz ama Kerkük'ün ne olduğunu, insanların ne düşündüklerini, nasıl yaşadıklarını ise bilmiyoruz. Doğan Haber Ajansı muhabiri Can Hasasu 32. gün adına Kerkük sokaklarında gezdi ve sizlere bir kentin anatomisini ve bir yerde de fay hatlarını anlattı.
Bağdat düşeli 3 gün olmuştu ama Kerküklülerin haberi yoktu. Saddam'ın sanal dünyasında yaşayan bu yalıtılmış insanlar gizlice izledikleri uydu kanallarında diktatörün Bağdat'taki heykellerinin yıkıldığını görüyor, bunun bir Amerikan aldatmacası olabileceğini düşünüyorlardı. Öyle ya, büyük komutan Saddam Hüseyin'in yenilmesi kadar gerçek dışı bir şey olamazdı.
Günün ortasına doğru kentin Erbil girişinde ilk peşmergeler görüldüğünde Kerküklüler 12 yıl öncesini hatırladı. O zaman da aniden gelmiş, bazı yanlılarına ait ne varsa yakmış, yıkmış ve Irak ordusu gelince bırakıp kaçmışlardı. Gene aynı şey olacak diye düşündü Kerküklüler. Oysa bu sefer ne Saddam vardı ortalıkta ne de o meşhur ordusu. Kerkük artık özgürdü. 12 Nisan 2003 günü Türkiye'nin kırmızı çizgilerini aşarak Kerkük'e giren peşmergeler yine hızla kentin değişik bölgelerine yayıldılar. Saatler ilerledikçe kentin sokaklarında dolaşan ve kentin dışından gelen silahlı yabancılar özgürleştirdikleri kenti yağmalamaya başladı. Devlet daireleri ve bazı mensuplarının evleri tamamen boşaltıldı. Arabalar, eşyalar, araçlar ve gereçler bilinmeyen istikametlere götürüldü. Güvenlik sağlanmayınca yağma soyguna dönüşmeye başladı. Tapu ve nüfus daireleri yakılmaya başlandı. Kerkük'ün hafızası yok ediliyordu.
Yani cahilce yapılan hatta bilmeden kendilerini açığa veren veya düşündüklerini açığa veren bir grup tarafından yapıldı. Yani Kerkük'teki tapu yaksan ne olur, yakmasan ne olur, veya nüfusu yaksan ne olur, yakmasan ne olur, götürsen ne olur. Merkezde Bağdat'ta var ve bunların yedekleri de var. Hatta bizlerde de var, yani bizlerde de o şeylerin nüfus dairesi bilhassa yedek disketleri ve diskleri, kayıtları var bizde şu anda.
The war is it's unusual.
Savaş olağan dışıdır. Savaş yıkıcıdır. Savaş kayıptır, yıkımdır.
War is destructive.
Onun için Kerkük'te olanlar çok da olağan dışı değil.
War is a loss and damage.
Tabii ki böyle geniş çaplı olması beklenmiyordu.
So what happened in Kirkuk, it wasn't something very unusual.
Ama daha kötü de olabilirdi. Allah'a şükür çok kan akmadı. Çok ölüm olmadı.
Sure, it was not probably expected to be to the extent of, but at the meantime, the way I said, it could be worse.
Küçük çaplıydı sadece. Bazı ofislerin soyulması gibi şeylerdi. Bu da aslında insanların uzun zamandır haklarının yenmesinin ve yoksul bırakılmalarının ifadesidir. Bazı gruplar bu boşluktan faydalandılar.
It could be worse.
Bundan avantaj sağladılar.
Thank God, at least there was not a much bloodshed.
Bunda başkalarının da parmağı var.
Bu yeni dönemin ilk şokunu atlatan Türkmenler yavaş yavaş toparlanmaya başladı. Erbil'de kurulan Irak Türkmenleri Cephesi Kerkük bürosunu açtı. Bunu diğer Türkmen parti ve kuruluşları izledi. Kuzey'in deneyimli partileri Kürdistan Demokrat Partisi ve Kürdistan Yurtseverler Birliği daha önde olsalar da Türkmenler de örgütlenmeye başlamıştı. Türkmenlerin Kerkük'te yaptıkları ilk kurultayda Irak Türkmen Meclisi Başkanlığı'na Doktor Saadettin Ergeç ve Irak Türkmenleri Cephesi Başkanlığı'na da Doktor Faruk Abdullah Abdurrahman seçildi. Irak Türkmen Cephesi'nin genel merkezi artık Erbil'den Kerkük'e taşınmıştı. İşgal sonrası Amerikan güçleri Kerkük'ün yönetimini düzene sokmak için önce bir kent meclisi oluşturdu. 11'i Kürt, 6'sı Türkmen, 6'sı Arap ve 7'si Hristiyanlardan oluşan meclis, vali olarak Kürt asıllı Mustafa Abdurrahman'ı seçti.
Kürt partilerinin baskın olduğu il meclisinde Türkmen ve Arap temsilcilerin boykotu sonuç verdi. Kerkük'e bağlı çevre bölgelerini temsilen 4'ü Arap, 4'ü Türkmen ve ikisi Kürt olmak üzere 10 yeni temsilci meclisin toplam sayısını 40'a çıkardı. Kent meclisi Kerkük'ün güvenliği için polis teşkilatını örgütlemeye başlamıştı. Bunu Irak Ulusal Muhafız Teşkilatı izledi. Kentin güvenliğinden sorumlu bu iki gücün başına Kürt komutanlar getirildi.
اجى من الشارع وصار شرطي بدون ان يدخل دورات تدريبية، بدون ان يدخل مسألة إدارة نفسية لهالحاله.
Yeni polis teşkilatı caddeden toplanan gençlerle oluşturuldu. Bunların çoğu ortaokul mezunu dahi değildi. Ergen bir genç üzerine üniformasını giyiyor, eline silahını alıyor, arabasına binip Kerkük'ün caddelerine çıkıyor.
شاب مراهق اجى راسا لبس البدلة وحمل سلاح وركب سيارة، وتشوف تصرفات الرعناء صبيانيه.
Tabii bu gençlerden bir polisin olgunluğunu beklemek mümkün değil.
Petrol Dairesi, Kerkük Belediyesi, Kerkük Üniversitesi Rektörlüğü, Kerkük Televizyonu ve daha birçok resmi kuruluşun başına getirilenler Kürt yöneticilerdi.
في الدوائر واعتبروا من اعوان النظام كلهم قاطبة، وطبقة كاملة من الفنيين والمهندسين والإداريين انزاحوا من الإدارة.
Eski yöneticilerin çoğu Baas üyesi oldukları gerekçesiyle görevlerinden alındı. Onların yerine KDP ve KYB'ye bağlı kimseler getirildi. Valisinden polis şefine, mühendisinden doktoruna herkes değişti. Bu ayrımcılığı ve hizmetlerin aksamasını da beraberinde getirdi.
فإجوا ناس يعني ما لهم علاقة، إجا صار مدير بلدية وإجا صار.
Irak seçimlerini yürütmekle görevlendirilen Irak Yüksek Seçim Kurulu tüm illerde gerekli hazırlığı başlatmış ve eldeki bilgiler doğrultusunda önce seçmen listeleri oluşturulmuştu. 15 Aralık 2004 tarihine kadar bu listelerde adları bulunmayanlar için kayıt süresi tanındı. Süre doldu ve kayıtlar tamamlandı. Kürdistan Demokrat Partisi ve Kürdistan Yurtseverler Birliği, Kerküklü göçmenlere kayıt imkanı tanınmadığı için seçimlere katılmayacaklarını duyurmuştu. Irak Yüksek Seçim Kurulu söz konusu göçmenlerin Kerküklü olduklarını belirtir belgeleri ibraz etmedikleri için seçmen listelerine yazılmadıklarını duyurmuştu. ABD'li yetkililer Kürt partileriyle toplandı ve toplantılara Irak Yüksek Seçim Kurulu da dahil edildi. Artan baskılar sonucu Kerkük Yüksek Seçim Kurulu Başkanı Yahya Asi El-Hadidi görevinden istifa etti. Hemen ardından Yüksek Seçim Kurulu Kerkük özelindeki seçmenlere 17-25 Ocak 2005 tarihleri arasında ek seçmen kayıt süresinin tanındığını duyurdu. Karar üzerine Kürt partiler bir koalisyon listesiyle seçimlere kayıt yaptırdı. Artık tartışma başlamıştı. Türkmenler ve Sünni Araplar bu yeni durumu kınadı ve Yüksek Seçim Kurulu'na tutumunu gözden geçirmesi için 48 saat süre tanıdı. Yüksek Seçim Kurulu herhangi bir değişiklik yapmadı. Sürenin tamamlanmasıyla birlikte Birleşik Arap Cephesi seçimlerden çekildiğini duyurdu. Kerkük'teki Sünni Arapların desteklediği Irak Cumhuriyetçiler Topluluğu ve Türkmenlerin listesini temsil eden Irak Türkmen Cephesi tüm olumsuzluklara rağmen seçimlere katılacaklarını ama sonuçlara itiraz edeceklerini duyurdu.
Maalesef bəs bu seçim iyi yerimedi. Millet istediği kimi olmadı. Kötü işler yapıldı memlekette, Kerkük'te, bütün Türkmen ili bürolarında. Bəs Kerkük'te en çok Kerkük bizim Türkmen bürosu olduğuna, bizim remzimiz olduğuna, bunda çok burada hileler oldu.
Her şeye rağmen ülke seçimlere doğru gidiyordu. Seçim kampanyaları deneyimli ülkelerdekini aratmıyordu. Halaylar çekiliyor, parti bayraklarıyla şehir turları atılıyordu. Derken Kürt liderlerin açıklamaları gündeme bomba gibi düştü. Kerkük'ün bir Kürdistan kenti olduğu ısrarla vurgulanıyordu. Türk tarafının yanıtı gecikmedi.
Kerkük'teki atılacak yanlış bir adım Irak'ta geleceğe yönelik barışı bir defa olumsuz istikamette etkiler diyor.
Bu demeçler Türkmenleri rahatlatmıştı. Hatta o günlerde Türkmen ve Türkiye bayraklarıyla hacı karşılamaya giden Kerküklülerin heyecanı objektiflerimize de takılmıştı.
يعني من المتوقع أن يشكلوا الحكومة العراقية أو يكونون في سلطات الدولة بعد الانتخابات وفوزهم بنسب جيدة.
Geçici Irak Anayasası imzalanırken federal devlet kavramı ve 58. madde yüzünden buna karşı çıkan 9 kadar meclis üyesi vardı. Bu üyelerin büyük bir çoğunluğu seçimlerin galibi olacağı beklenen Birleşik Irak Listesi adayı ve seçimler sonrası Irak'ın muhtemel yöneticileri.
هذا مما دفع قبل أيام الأستاذ مسعود البرزاني أن يصرح للصحافة الأمريكية على وضع كركوك ووضع شمال العراق بتصريحات
Bana göre Sayın Mesut Barzani'nin Amerikan basınına Kerkük ile ilgili yaptığı gerginlik yaratıcı açıklamaların temelinde bu yatıyor. Yoksa Kürdistan tanımlaması tarih boyunca bu bölge için söz konusu dahi olmamıştır.
يعني متشنجة على أن كركوك.
Kerkük'ün etnik yapısının tartışılması çok ciddi bir olay. Yani bugün <clears throat> Kerkük'te daha önce Araplaştırmaya çalıştılar, şu anda Kürtleştirmeye çalıştırılıyor. Bu olaylar böyle basit olaylar değil. Yani bunun sonucunda kesinlikle kesinlikle iç savaş çıkar.
Seçimlere bir gün kala hava çok gergindi. Kentte sessizlik hakimdi. Dükkanlar kapalı, insanlar evlerinden çıkmıyordu. Akşam 8'de başlaması gereken sokağa çıkma yasağı 2 saat öne alınmıştı. Havanın kararmasıyla birlikte kentin Arapların çoğunlukta yaşadığı güneydoğusundan silah sesleri geldi. Çatışmalar gün ağarana kadar sürdü. Sabahın ilk ışıklarıyla da kentteki Amerikan üssüne ard arda 4 kez havan saldırısı düzenlendi. Sonrası sessizlik. Sandıkların açılacağı sabah 7'ye kadar Kerkük'ten çıt çıkmadı. Saat 7'yi gösterirken Kerküklüler büyük bir cesaret ve kararlılıkla sandıklara gitti. Seçim merkezlerinin önünde uzun kuyruklar oluştu. Sandıklar akşam saat 5'te kapanırken Kerkük'te her şey yolundaydı. Oyunu kullanan Kerküklüler görevlerini tamamlamış, gene evlerine çekilmişti. Mesaj açıktı. Kan, gözyaşı istemiyoruz. Bize huzur ve istikrar getirin.
Bir güzel Irak istiyorum. İstediğimi yapabileyim yani. Millet korkuyor. İstemiyorum korkayım ben. İstiyorum yaşayayım, güzel yaşayayım. Bir güzel Irak olsun. Hayat güzel olsun. Her şey eğlenceli olsun.
Seçimler bitmişti ve Kerkük için korkulan olmamıştı. Sakin bir seçim gününden sonra Kerkük sakin bir seçim gecesi geçiriyordu. Henüz kimsenin elinde sonuçlara ilişkin bir veri yoktu. Yalnız sandıklar Sünni Arapların yaşadığı Havice ilçesine seçimin bitmesine 2 saat kala ulaşmıştı. Bu da seçmen sayısını 94 bin kadar olan Havice katılımını olumsuz etkilemişti. Seçimlerden sonra ilk kez 32.
İstiyorsunuz, Türkmenleri dışlamak istiyorsunuz.
Gün programında Mehmet Ali Birand'ın sorularını Selahattin'deki karargahından yanıtlayan Mesut Barzani, Kerkük'le ilgili iddialarını sürdürüyordu.
Burada böyle bir izlenim var. Bu böyle mi değil mi? Ben bunu öğrenmek istiyorum.
Kerkük bir Kürdistan, Kürt kentidir. Kerkük'ün kimliğiyle ilgili hiçbir taviz verilmeyecektir.
Türkmenlerin deyişiyle Çayhana'da, yani bir Kerkük kahvesindeyiz. Ülkenin yakın tarihine tanıklık eden yaşlılar toplanmış zaman geçiriyor. Kimi sohbet ediyor, kimi dama oynuyor. Seçimleri soruyoruz.
Bu hürriyet değil. Yok. Sen istersen kazanasan, ben de isterim kazanım Iraklıyım. Bu da Hacı Fadıl da ister kazansın Iraklı'da. Sen benim elimden çalsan yaparsan ben kazanmayayım. İş bu var. Bu hürriyet oldu yok. Bu düşmanlıktı.
Haberler çayhanalara kadar ulaşmıştı. Seçimlerde yolunda gitmeyen bir şeyler vardı.
Bugün Kerkük'ün bir örnek verdiğimiz zaman bir mahallesi Rahimava. Rahimava nüfusuna baktığınız zaman 40 bin civarındadır. Ama orada nüfusu 40 bin, kullanılan oy sayısı 91 bin. Yani nüfusun iki misli, %200 şey. Yani bu sahte olduğunu kesinleştiriyor. Altınköprü Türkmen şehridir. Altınköprü'ye baktığınız zaman nüfusu merkez 11 bin civarında. Civar köyleriyle beraber baktığınız zaman 16 civarında çıkıyor. Kullanılan oy sayısı 17.600 küsür. Yani sahtekarlıklar veya sahte bir seçim oldu aşikar şeyden baktığınız zaman, yani rakamlara baktığınız zaman zaten ortaya çıkıyor. Böyle fazla belge de vermeye gerek yok. Ki belgeler de bize geliyor.
Bütün bu iddialar doğrultusunda Irak Türkmen Cephesi Kerkük'teki Sünni Arapları temsil eden Irak Cumhuriyetçiler Topluluğu ve Türkmen Milliyetçi Hareketi Yüksek Seçim Kurulu'na itiraz dilekçeleri verdi. Irak'ta seçim sonuçları ne olursa olsun bugün tartışmalar sürecek gibi görünüyor.
Bu belgeleri bütünü Yüksek Seçim Kurulu'na Bağdat'ta hepsini tespit ettik Kerkük'te. Bes bize bir netice, bir istediğimiz olmasa biz bunu Milletler Arası Mahkemesi'ne orada araştıracağız, orada çalışacağız. Bu hepsini tespit edeceğiz bütün gazetelere, televizyonlara. Bu inşallah milletimizin hakkından hiç geriye kalmayacak. Bu inşallah geldiğimiz parlaktır.
Choice, no. There is no choice. You have two choices.
Seçme şansı yok. İki seçiminiz var.
One, to live, you have to share.
Biri yaşamak. O zaman paylaşmak zorundasınız.
The other choice you pick and go somewhere else, you don't have to share.
Diğer seçimde paylaşmak zorunda değilsiniz. Ancak başka bir yere gitmeniz gerekiyor.
So in my personal opinion, many, many of the 99% of the Kirkuk people, they want to live together.
Bana göre Kerkük'te insanların %99'u beraber yaşamak istiyor. Buna şüphe yok. İşin öteki tarafı ise beraber yaşamak.
That's no doubt. The second part of it, when you are living together, then you have two choices.
O zaman iki seçeneğiniz var. Barış, dostluk ve uyum içinde birbirine saygı göstererek yaşayabilirsiniz ve güvende olursunuz.
You could choose to live in the peace and harmony and friendship and relationship and respect to each other and feel safe with each other.
Öteki seçeneklerde ise birbirinizin düşmanı olursunuz. Mantıklı, saygılı ve erdemli bir kimsenin öteki seçenekleri takip edeceğini düşünmüyorum.
Or other choices, you could be enemy of each other.
Bugün kente günde yalnızca 12 saat elektrik veriliyor. Her mahallede bir jeneratör var. Mahalle sakinleri evlerine kadar çektikleri kablolarla bu hizmetten amper başına 2 yeni Türk lirası ödeyerek yararlanabiliyor. Kör düğüm olmuş kablo yumakları artık kent manzarasının değişmez bir unsuru olarak görülüyor. Şebeke suyunun ne kadar temiz olduğu bilinmeyen kentte yaz ayları boyunca ciddi su sıkıntısı yaşanıyor. Kerkük gibi bir petrol kentinde benzin kuyrukları oluşuyor. Petrol istasyonlarında sürekli olarak polis memurları nöbet tutuyor. Kuyrukta beklemek istemiyorsanız kara borsada benzinin 20 litresine 5 yeni Türk lirası ödemeniz gerekiyor. Türkiye koşullarında iyi bir fiyat olarak görülebilir. Ancak Irak'ta resmi benzin fiyatının litre başına 2 kuruş olduğu göz önüne alınırsa bu fiyatın Iraklılar için ne demek olduğu daha iyi anlaşılıyor. Caddeler ve sokaklar petrol zengini bir ülkenin görünümünden çok uzak. Oyuk oyuk yollar, bakımsız caddeler kenti ilk kez ziyaret edenleri hayal kırıklığına uğratıyor. Kapasite doluluğundan dolayı yeni bir telefon hattı yok. Olanlar da yağmur yağınca, sıcak bastırınca havadan sudan sebeplerle çalışmayı veriyor. Kerkük, Irak genelindeki en güvenli illerden biri. Gene de insanlar sokağa çıkmaya, toplu yerlerde bulunmaya ve devlet dairelerine gitmeye korkuyor. Zira patlamalar ve ateşlenen silahlar gündelik hayatın bir parçası haline gelmiş durumda. Kentin zenginleri adam kaçırma şebekelerinin hedefi halinde. Fidyeler yarım milyon dolara kadar çıkıyor. Kurbanların çoğunluğunu Türkmenler oluşturuyor. Türkmenlerin silahlı güçlerinin bulunmaması ve aşiret yapısında olmamaları onları savunmasız kılıyor.
Önümüzdeki Nisan ayında Kerkük özgürlüğünün ikinci yılını kutlayacak. Seçimler sonrası Kerkük sokakları oldukça sakin görünüyor. Kentin doğusunda kalan bölgenin Erbil ve Süleymaniye yolları Kürt nüfusun yoğunlukla yaşadığı yerler. Bu apartmanlar Kerkük'ü Araplaştırmak için getirilen Güneyli aşiretlerin ilk yerleştirildikleri yerler. Araplar devletin sağladığı imkanlarla yaptırdıkları evlerine taşınıncaya kadar bu meskenleri geçici olarak kullanmışlardı. Şimdi ise çoğunlukla Kürt göçmenler oturuyor bu dairelerde. Kürtler Baas rejiminin düşmesiyle şimdi çok rahatladı. Amerikalıların müttefikleri olarak yeni sistemde önemli olanaklara kavuştu. Bu olanaklar sayesinde Erbil, Süleymaniye, Dohuk gibi Kürt kontrolündeki kentler Irak'ın diğer bölgelerine oranla çok daha gelişti. Şorca, Rahimava ve İskan, Kerkük'ün çoğunlukla Kürtlerce mesken tutulan mahalleleri olarak biliniyor. Yollarda sık sık peşmergelerin ulusal kahramanlarına ait resim ve heykeller görüyoruz. Parti ve Kürdistan bayrakları uygun olan her yere asılıyor. Kadınlar ve çocuklar için geleneksel Kürt elbiseleri satan mağazalar yan yana bulunuyor. Kültürel değerleri geleceğe taşıyacak toplumun iki kahramanı, Kürt liderler ve ünlü futbolcuların posterleri birlikte görülüyor. Onlar da birer idol artık. Kentin bu yakası caddeleri ve insanlarıyla adeta bağımsız bir devlet görünümü veriyor. Bunun dışında Süleymaniye ve Erbil yolları arasında yeni bir mahalle daha oluşuyor. Henüz adı konmasa da yapısındaki beton briketlerin etkisinde gri bir kent burası. Bu gri kentin sakinleri de şu meşhur Kerküklü göçmenler. Yan yana dizili sıvasız evlerde hummalı bir çalışma var. Soğuyan havaya ve aralıksız yağan yağmura karşın daha evlerini tamamlayamamış ve çadırda yaşayan aileler var. Çocuklar olan bitenden habersiz etrafa neşe saçıyor. Babaları ise endişeli.
ئێمە کوردن.
Ben Kürdüm. Bizi getirdiler ama kimse ilgilenmiyor. 300 metre değil benim istediğim. 50 metrekare yeter bana. Gelin halimize bir bakın.
Burası Bağdat yolu. Türkmenlerin yoğunlukla yaşadığı bir bölge. 12 Nisan'dan sonra Türkmenler için en önemli değişiklik Saddam'ın gitmesi oldu. Zira Saddam Hüseyin Türkmenleri Irak için en büyük tehdit olarak görüyordu. Onların gün gelir Türkiye ile birleşebileceklerinden korkuyordu. Mal edinmelerini engelliyor, devlet dairelerinde tayin etmiyor, tayin ettiklerini de uzak illere sürüyordu. Kürtlere özerklik tanınmış, kendi dillerinde eğitim yapmalarına izin verilmişti. Ama Türkmenlerin varlığı dahi kabul edilmiyordu. Türkçe isimler yasaktı. Bugün Kerkük'te yaşayan Arapların büyük bir çoğunluğu kenti Türkmen etkisinden uzaklaştırmak ve yerli halkı asimile etmek için güneyden getirilen aşiretlerden oluşuyor.
Türkmenler gördükleri tüm baskı ve işkencelere karşın hala ayakta. Özgürlüğün ilk etkisi dükkanların tabelalarında görülüyor. Irak bayrağı ülkenin bütünlüğünü simgeliyor. Türkmenler artık Türkçe okuma yazma öğreniyor. Tabelalarda şimdilik belirgin imla hataları olsa da bu heyecan ilkokul sıralarından yetişkin kurslarına kadar ulaşmış durumda. Türkmenlerin partileri, meclisleri ve bir de uydu televizyonları var. Kerkük Türkmenler için büyük bir önem taşıyor. Varlıklarının simgesi haline gelmiş adeta.
Kerkük, Arabıyla, Türkmeniyle, Kürdüyle, Hristiyanıyla birlikte yaşamayı öğrenmek zorunda. Seçimlerden 2 gün sonra görev süresi tamamlanan Kerkük'teki Amerikan Kuvvetleri Komutanı Albay Lloyd Miles'ın da dediği gibi Iraklılar bunu Kerkük'te başarırlarsa bütün Irak'ta da başarır. Eğer Kerkük'te başarısız olurlarsa bu başarısızlık bütün Irak'a yayılır. Can Hasasu, Doğan Haber Ajansı, Kerkük.